Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni bir Legend Online çöl kıyameti kabus videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Emircan yanımda, Emircan var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Emircan var yanımda şu an. Ee, çöl kıyameti kabus geçeceğiz. Lanet olası köpek olası çöl kıyameti kabusa girdik.
Abi geçen bugün bize geldi, reis bize geldi bugün.
Evet arkadaşlar, Emircanlara gittik ama canlı yayın açtık Instagram'dan, gelmediniz, çok üzdünüz bizi. Değil mi Emircan?
Yani.
Ya e, bu arada gittim de Emircanlara.
Kanka niye burada açtın? Kanka niye burada açtın? Niye, niye burada açtın? Niye burada açtın? Niye burada açtın?
Ben bunu açtım, sana bunu açacağım dedim. <laughs>
Kanka niye burada açtın? Allah aşkına ben bunu nasıl yaptım?
Öyle yeneceğiz. Senin bildiğin gibi. Ee, e, yenemeyeceğiz işte oğlum. Yenemeyeceğiz. Ben de o yüzden açtım.
Niye de? Niye açtın?
E, yenemeyeceğiz işte.
Kanka adam çok güçlü burada. Kanka bizi yendi ya. Kalkan kullanıyor.
Hayır, ne yeni lan bu ibne? He? Ne yeni? Hayırdır, kim kimden kokluyor bu?
Boş.
Yani.
O kasırga atacağım, kasırga atacağım, kasırga atacağım, kasırga atacağım, kasırga.
Bak. Arkadaşlar bu arada ee, diğer video izlendi, izlenmeler fena değil ama like'lar kötü arkadaşlar. Like'lar beş like olmuyor. on like olsun diye. Değil mi Emircan? Like'lar çok kötü.
Ne kadar?
Like, biraz like atın arkadaşlar yani. O kadar emek veriyoruz değil mi? Gecenin saat on bir olmuş.
on bir saat diyeceğim saat on bir zaten. on birde çıkıyoruz. Yani biz on birde çıkıyoruz.
Bu arada ben elli level olacağım.
Kaç on bir?
Bu arada ben elli level olacağım, az kaldı. Gel. Gel boss boss hadi. Gelsene oğlum.
Kanka gideceğiz ya.
Sen yine mi yavaş yürüyorsun ya?
Kanka gideceğiz. Köy yok, yok, köy yok.
Ya bu arada geç, videonun geç gelme sebebi hastaneye gittim. <laughs>
Hangi kız anlat.
Ya hastalandı kardeşim falan. Ee, baş sağlığı dilersiniz Emre, sen de baş sağlığı dile bize ya.
Ya Allah başlasın.
Peki, öldü sanki.
Ne oldu anlatsana. Çok ne oldu, ne oldu?
Ya kanka kustu ya işte bizim kardeşim falan.
İsim vardı.
He?
İsim vardı.
He yok yok, hastaydı zaten. Kusma işte, bilmiyorum hastalığı olur. Böyle ishal misal oldu işte, ne bileyim. Gripmiş. Grip işte.
Götümüze yok mu? İnsan mı?
He ishal oldu.
Kanka. Kanka yakın mı bununla?
Ne?
Bunu yakın bununla.
Burnu mu? Hem de nasıl?
Kanka tamam grip oluyor. Kesin grip o.
He, grip işte. Ağır bir şekilde grip geçiriyor. Ben ne bileyim ya. Ben, <coughs> ben de hafif öksürüyorum ama işte. Şimdi arkadaşlar.
Bunu yaşar mısın? Yaşar mısın? Hasta mısın şu an?
Yo ben iyiyim oğlum. Ne hasta olacağım. Bu arada arkadaşlar reis diyorlar Emircan'a. Şeyde ya canlı yayında Instagram'da. Adama reis diyorsunuz. Bize hiç takan yok. Ne var bizim eksiğimiz ne? Ayıp. Reis diyorsunuz ama videosunu izlemiyorsunuz adamın.
Ama aklıma gitti bir izliyorum lan.
Kanka sana reis diyorlar. Adamlar senin videonu izlemiyorlar bile.
Tamam oğlum.
Ama videonu izlemiyorlar diyor.
Kanka ne yapıyorsun?
on altı izlenme var. Ona göre yani. Seninki. Evet.
Kanka iyi kanka iyi herkes işte.
Benim altmış, benim kanalım altmış izlenmiş. altmış bu dün benim videom var altmış izlenmiş. Dün attığım video.
Ne yapayım kanka? Ne yapayım oğlum ne yapayım?
Ee, bize de e, nasıl ne yapayım oğlum? Benim kanal, bizim kanalımız ortak sayılır yani.
Tabii oğlum. Senin kanalını daha söyle kanka.
Senin kanalda benim kanal sayılır kanka. Allah Allah.
Tabii oğlum. Tabii oğlum öyle bir şey var.
Bir de bir daha ne yapayım deme, tamam mı? <laughs>
Bak
Ha, ne yapayım? Ne yapayım?
lan ya.
Ee, ee.
Devam et, devam et ya. Boza içiyorum. Boza içiyorum. Boza. Boza.
Ha, böyle direkt ışınlanalım değil mi? Boss'a geçelim fış diye. Geç şuraya geç.
Hayır, hayır.
Öyle bir şey olmuyor, geç. Bu oyunda öyle bir şey yok. Geç hadi gel. Hala duruyor ya.
Yok mu? Öyle bir şey yok kanka.
Yok. Sen de hala duruyorsun ya. Orada.
Seni var ya öyle bir şey yaparım ki. Neyse.
Hadi gel aşağıya.
Kanka filmi, filmi bitirmedik abi. Finali daha iyi zaten. Final bitirmedik.
Oğlum oraya girme, o çok zor. Savaş mezarlığına mı girelim dedin?
Yapmayacağım.
Abi ben can almayı unuttum. Benim beynime tüküreyim ben ya. Üf.
Can mesela
Aha vurdu. Ya abi biz saldırımız az bizim. Vuramıyoruz bunlara ya. Bizim... Tövbe.
Kasık atayım ben yani. Kasık atayım çocuğu.
Kasırga açacağım. Saldırımız az. Bizim buna vuramıyoruz ki yani.
Kasık atayım ben ya. Çocuğu kasık atayım ben ya. Çocuğu.
Ölmedi.
Ne oğlum?
Heh, bir tanesi ölmedi. Şimdi ölmedi.
Ama hala annen, annem beni sevdi Emircan.
Ne yapayım kasırgayla? Kanka sevdi yani. Sen de sevmedin mi?
He?
Kanka kanka ben seviyorum, inanıyorum şu an kanka.
Hadi gel aşağı gel.
Kanka geldiğin konu geldiğin kendini işiyor mesela sevdi kanka.
Zor durumda. Herhalde beni mesela ben sokağa atılsam beni sokakta bırakmazsın herhalde.
Kanka ben seni belki zaten biliyorum kanka bu arada. Sen ya. Kasık attım lan. Kasık attım.
Abi yansıma açtı ya. Yapma böyle şeyler ya. Üf. Baksana canın ne kadar gidiyor. Bak canın ne kadar gidiyor Emircan.
Kalkan kalkan kalkan.
Kalkan at, aynen aynen. Canın ne kadar gidiyor. Hayvan gibi yansıma açtı be. Ayıp günah ya. Ölsene piç. Tövbe, küfür ettirdi beni videoda.
Bekle başlayabilirsin bekle.
Yani lan benim videom zaten ben diyor. Kendi videomda küfür ediyor. Etmeyeyim değil mi?
Kanka zikir ediyor. Kanka kadın arkadaşını zikir ediyor.
Ayıp ya. Terbiyesiz Yusuf.
Kanka bir de böyle konuyorsun ben küfür ediyorsun. Nasıl şöyle?
<laughs> Kanka etmeyeyim değil mi küfür?
Ben konuyor. Kanka konuyorsun.
Kanka etmeyeyim değil mi?
Kanka ya Allah aşkına yapmayacağım. Kızarız kanka ya.
Tamam hadi geliyor bu. Kendi videom Allah Allah ederim. <laughs> Kendi videom diye. Hoş.
Evet kanka. Kanka
Tamam etmeyeyim. Aa Max, oy çok güzel yedi Max'ını.
Bir işi tabii.
Oy çok iyi vurdun kanka, çok iyi vurdun, çok iyi vurdun. Çok iyi vurdun.
Kasık atarım.
Ya kasırga buna ne gerek var kasırga? Bu tek kişi zaten, niye kasırga atıyorsun? Kasırga tek bir tek kişiye kasırga atılmaz. Bunu öğren tamam mı Emircan?
Kalkan aldım.
Ya bu bosslar ko- zor, kolay değil ama yine de en azından geçiyoruz bir şekilde. O son boss var ya, o son boss. Ah ah.
Hadi sıçıyor ya.
Ya kanaması iğrenç.
Ya sıçıyor.
Kanaması iğrenç.
Kanka önce kızı yaptım. Yine ben zaten kısa yapacak. Kısa gibi olsam. Kısa yapacak.
Atarsın atarsın, o ölüyor sanki. Aa kanama açtı sana. Arkadaşlar benim tipim böyle. Gördüğünüz gibi yatıyorum. Yata yatakta yatıyorum ben yine. Bak.
Evet.
Ya sen oturuyorsun, ben yatıyorum oğlum. Fark bu aramızdaki.
Öyle bayağı iyi oldum ha.
Abi çok fena ya. Abi can basmak lazım da can da gelmedi, nefret etmiyor. Bak. Telefon.
Ha, benim canım yarım.
Ne oldu kanka, canım gitti kanka ya.
Aa, fullledim canım abi. Tamam fullledim. Sen buna vur bir tane. iki bin dokuz yüz zaten yarak gibi vuruyor.
Çok kötü oluyor. Aa.
Sonunda be.
Dur dur tek attım.
He?
Tek attım. Tek attım.
İyi. Abi benim oyun senin bilgisayar küçücük, benim bilgisayar kocaman anasını satayım.
Kanka işte daha mı güzel?
Evet, ne, ne güzel ele ele oturuyor, tablet gibi senin bilgisayar, tablet.
Bizi sevdin yani.
Herhalde oğlum. Var mı aynısından bana bul. <laughs>
Kendine buldum onu. Yurt dışından getirdim onu.
Ee, ee.
Ben de bundan
Geldiler, geldiler. Bak ne geldi, bak ne geldi.
Aaa!
<laughs>
Hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun kardeşim. Kasım'a başlıyorum bak.
Sağ ol kardeşim. Ben şununla başlıyorum abi direkt. Şu vuruşla. Hayır. Abi yarı canı gitmedi be. Yarı canı gitmedi bak.
Kasım attım.
Bak.
Lan kasım işe ya.
<laughs> Sana diyorum. Yarı canı gitmedi. Al. Oy, tek attım. Tek attım, tek attım.
Kasım işe ya. Ne?
Tek attım.
Sen attın, ne yaptın? Ne yaptın? Sen attın. Sen ne yaptın?
Herhalde ben attım oğlum. Hayırdır yani.
Hayırdır bir hayır ya.
Emircan ben elli level olacağım, az kaldı. Sen de elli level'e var mı da? Alttan gözüküyor bak, çantanın altında.
Ne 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 ne
kırk dokuzsun işte.
Çok da kanka. Ben az kaldı burada.
E ben de kırk. Hadi bakalım. Bundan sonrası ölüm.
Olsun.
Kasırga at, kasırga at. Hadi.
Ben kalkan aldım. Kasım'ı öldüreceğim şimdi, hazır mısın?
Kasır...
Kasım'ı öldürdüm. Öldürmüyorsa cansa canı gelmeyecek.
Ölmez onunla abi. Ölmez onunla. Ha, öldü.
Kasık attım, öldü mü kasık öyle şey. Ya tek attım.
İkimiz de aynı anda vurduğumuz için tek yedi. Gel.
Kanka bu şey yok ya.
Ha bak burada ne var? Bak bak burası ne bekliyor seni? Bak bak bak. Bak tipine.
Kanka sıkıntılı.
Şerefsiz, gel buraya şimdi sen.
Kanka sıkıntılı kanka. Sıkıntılı.
Ya abi yapma ne olur. Bu sefer yenelim ya. Videonun şerefine yenelim değil mi?
Ben kanka boş attım ben
Abi çok kötü kanama atıyor bu ya.
Sıkıntılı ya.
Abi bunu ağzı da kocaman anasını satayım.
Kasık attım. Gel bakalım.
Yok kasırga at. Abi kasırga falan işlemez ki bunlara.
Artık kaçırıyor işte ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Aha bir tanesi gitti.
Gitti.
Bu var ya, kanama açmasa bir bok değil ha. Kanama açtıkta, kanama açtığı için yemiyor bu ya.
Kaldım. Bak hoş geldin.
Kanka yüzde kırk zarar. Allah! Max işlemeyecek. Ne kadar bak ne kadar gitti canı.
Ay işte nasıl bir şey ya.
Kanka max işlemez buna.
Kanka bu da işte biz ne işliyorsun evet.
Kanka can bastım sana.
Kısmı.
Keşke ben de savaşçı olsaydım ya. Can basardım değil mi?
Kısmı yaptım.
Kanka yok, işlemiyor buna kasırga. İşlemiyor. Canına bakıyor. Hala dört canı var onun.
Ay işlemiyor anladım işlemiyor kanka işlemiyor.
Aa kanama. Kanama kanama geldi. Kanama geldi. Kanama geldi.
Niye?
Kanka bunun kanamı kanam.
Niye? Gelme kanka.
Kanka bunun kanaması çok kötü ya.
Ay abi ya.
Bir de beş tur yapıyor.
Ne yapıyorsun işte.
beş tur. Kanka canın gidiyor bu arada. Can bas, can bas. Şey yan bak savaş.
Canım canım canım.
Tamam.
Canım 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 canım.
Tamam basıyorum. Geliyorum. Dayanamadım ben senin son gidişine. Alışamadım sensizliğe. Sik- Ya yapma şu kanamayı artık ya.
Kanka şarkı açayım şarkı açayım mı?
Bastım. Yok yok hiç şarkı açma. Yok kanka ya. Zaten ağzımıza tükürdün, ne şarkısı ya.
Kanka ne şey, ne şey.
Tamam kendi videonu açarsın da. Ya abi böyle olmaz ki. Biz böyle anlaşmadık bununla ya. Kanamana sokayım ya.
Kanka canım. Kanka yeriz ya kanka yeriz
Ya bu sefer bu sefer bir şeyler yapacağım ben bunu abi. Bu sefer ölmek var. Ölmek var. Anasını satayım. Yapma o zıkkım vuruşu.
İşe yaramıyor ki ya, işe yaramıyor kanka.
Can bas. Sana bastım.
Kanka şu sıkı ben şu an. Herkese kanka, insan var, insan var, insan kaldı.
Abi kanama yapma. Kanama yapma işte. Yenelim seni ya. Kanama ama ben öldüm.
Ha.
Ben öldüm kanka.
Herkese kaldı, insan kaldı, olmaz ya. İş oldu.
Abi yok ben gittim ya.
Kanka işte.
Abi bak kanama yapmasa ben bunu yenerim.
Kanka kaldı, iki kaldı, iki kaldı, iki kaldı, iki kaldı, iki kaldı.
Hadi kanka sana güveniyorum. Hadi.
Kanka kaldı, Allah aşkına iki kaldı kanka. O yenecek.
Vi- Videonun şerefine bir kere daha deneyeceğim bunu.
Yenecek, yenecek.
Deneme kanaması var. Üstünde kanama var Emircan. Ya bak normal vuruşu kanama kadar vurmuyor. Çıldıracağım ya. Al işte.
Kanka. Öldü mü?
Ha.
Niye bu?
<laughs>
Aha! Yendim zannettim ya.
Ya seni tüküreyim nasıl daha gelen sen bunu ya. Of.
Kanka kanka geç kanka sen korkma şöyle ya.
Kanka.
Tam yapacağız.
Kanka epik alalım epik.
Çık hadi çık.
Çıkma çıkma çıkma. Video şerefine bir kere daha deneyelim.
Tamam kanka.
Ya sıkıntı olmasa bitiyor yani. Tamam yine
Yok buraya tamam. Abi bu, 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 bu hayvan ya bu, bu de- değişik bir yani. Lan dur dur, savaşa girme, savaşa girme, dur.
Tamam.
Dur girme. Lan girme, bir aydınlık alacaktım ya. Yine öldük ki aydınlık alamadım.
Ben geliyorum hiçbir şekilde. Tamam ben delirdim yeneceğim artık.
Lan Max yemiyor yemiyor Max yemiyor. Boşuna attın o Max'ı ya.
Yok böyle boşaltın. Yendim ben kötü ya.
Tek yemeyecek ki abi. Bir tanesi bile ölmeyecek. Bak iyi bak. Ya.
Çok iyi lan.
Oha ölmedi.
Kanka, kanka sıkıntı burada kanka. Bir şey yaramıyor.
Kanka farkındaysan bir canlıyı bile Max'la öldüremedin yani.
Kanka doğru söz.
Ölmüyor abi. Aha yine kanama yaptı. Seni kanamanın am... Tövbe.
Kanka bu mesela öyle ben size
Biz buna neden ölüyoruz kanka? Sö- söylesene biz, biz buna neden ölüyoruz? Ne yaptığı için ölüyoruz?
Kanaması var mı bunun çocuğun? Kanaması var mı bunun çocuğun?
Neyi var?
Kanaması var.
Ben buna temiz alarak alırım aslında. Temiz. Şimdi şimdi bu el bu el ölelim kanka. Ölelim tamam mı?
Bir kanka ben kafa korktum ya.
Ölelim bu el. Ama çıkmayalım. Sen beni bekle abi. Ben bir şey yapayım. Aydınlık alayım. Bir de temiz alayım. Ben kendimi arkaya arkaya alayım. Seni öne alayım. Bak nasıl yeniyoruz bunu.
Ben bunu yendim zaten siz.
Şerefsiz.
Kanka ben mesela öyle olacak. Ben bunu
Aa gene yaptı kanamayı. beş tur. Max yemez. Boşuna atma.
Gel kanka gel.
Çok yedi maşallah. Ya kırk yedi leveli yenemiyoruz ya. Ayıptır.
Abi bir şey. Abi hiçbir şey yaramaz bak. Kanka bu ben bir can kaldı. Bir can kaldı.
üç canlı daha çok var ha.
Bir can kalsın bir canla bitiyor yani. Ben bir can kaldı. Daha bir can mısın?
Aa Max çok kötü vurdu. Mükemmel Max vurdum abi.
Kanka bu sayılır.
Kanka yarı canını götürdü Max'a, öldük biz kanka. Canım kanama gitti, kanama. Öldürdü bizi.
Kazık attım.
İkimiz de gittik.
Kanka aldım. Ben gel gideyim ben ben sen gitme ben karışıyorum.
Gittin.
Ben de öldü kanka.
Şimdi bekle beni. Arkadaşlar ben bu boss'a taktım. Şimdi bu, ben bu boss'a taktım abi.
Abi
Ben bu boss'a taktım. Ben boss'un anasını diyeceğim. Şimdi.
abi abi küfür etme ya abi küfür çok küfür ediyorsun ya.
<laughs> Abi ne yapayım, çıldırtıyor beni ya.
Abi küfür ediyorsun olmuyor böyle ya olmuyor bir de küfür etme sana ya.
Abi işte kafayı yiyeceğim yemin ediyorum.
Dur abi. Oldu mu lan?
Abi, aldın mı? Hadi.
Allah kahretsin ya.
Ben şarkı açacağım ya. Daraldım, şarkı aç.
Aldım. <coughs> Gel.
Hadi.
Son bir kez daha deneyelim.
Hadi ya hadi.
Son bir kez daha deneyelim. Olmuyorsa videoyu zaten kapatırız.
Aynen sen sana bir atarsın.
Zaten ben peri alacağım bunun, neyse. Sen anladın, küfür etmeyeceğim.
Aynen.
İlk şunu bir atayım kanka ben. Şu vuruşu gördün mü? Yeni aldım bak. Kafa, kafamda gözüküyor.
Sen bunu maksat, bunu maksat, bunu maksat.
Boşuna attın, o ölmeyecek çünkü o Max'a. Bak iyi bak iyi bak.
Yani.
Max'a ne kadar ölmüyor, gördün mü?
Ben oldu ama.
Çok vurdun maşallah. Gene kanama attı. Bak geberteceğim ben bunu.
Şimdi gebertemedi.
Hasar yedi bayağı. Attı kanamayı, attı. Attı. Zarar attı, kanama attı. Güzel. Diğerleri de kanama attı bir de bu arada. Şş, bana bak şerefsiz boss. Seni var ya. Abi sana dört yüz vuruyor, bana sekiz yüz vuruyor. Şimdi benim defansım yok ya. Anasını satayım.
Kanka getir kanka getir kanka can basıyor. Kanka can basıp canımı alıyor amına koyayım ya. Can basıp canımı alıyor ya.
Kanka kanama var üstünde. Benim de iki tane. Allah belanı versin ya. beş bin kanama yedik amına.
Ee, kanka yenemeyeceğiz herhalde ya gene.
Yok bu sefer anasını sikeceğim. Benim olsun. Abi hiç vuramadı. üç bin vurmak ne Emircan?
Kanka ne iş oğlum, nasıl bir şey bu ya?
üç bin vurmak ne ya? üç bin vurmak ne? Ben yapacağım, ben bunu biliyorum ya. Seni de seni aya, seni öğüttürmeyeceğim.
Kanka sen koru ben can basayım.
Bas.
Koru ben can basayım kanka sen koru.
Sen cam, tamam vur, sen vuruş vur.
Kanka ben koru can basayım kanka.
Ben sana bastım abi.
Kanka korusana ya.
Tamam koruyorum.
Koru ya. Ben can basayım.
Oy çok güzel Max.
Ooo mükemmel gitti. Güzel güzel. Şu düşün güzel.
Kanka şu, şu parlak almam lazım abi. Abi sikeceğim kanamanı artık ama.
O dokuz vurdu, ben dokuz vurdu tabii.
Adam üç yıl orada.
Heh, şunu yaptım abi. Şu üstüne atacağım.
Ben can basıp sen can can basıyorum.
Ben bastım bastım sana can. Sen her can geliyor zaten. Ben kan şey yaptım.
Kasım
Aa, kanama atamadı. Vallahi atamadı. Bu tur kanama atamadı. Tamam.
Kanka aldık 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 aldık.
Aa, attı yine. Sana attı, bana atamadı. Sana kanama attı, bana atamadı. Sana atmış. Zarar azaltma attı yüzde kırk. Allah'ım ya. altmış yüzde ya.
Hadi.
Sana basıyorum. Kanka can, can üstüne oynarsak biz bunu alırız kanka.
Kanka Kanka o da üç altı şurada.
Sen vuruş vur. Sen vuruş vur, ben sana can basayım kanka. Sen max vur. Sen max vur, ben sana can basacağım. Sen vuruş vur, ben sana can basacağım abi.
Max hocam Max.
Çok güzel vurdun abi. Ben de max mükemmel attım.
Kanka işte biraz hadi. Yeneceğiz hadi yeneceğiz. Hadi abi.
Hayır hayır hayır, ölemem bu sefer.
Tamam hadi.
Vallahi iki canı kaldı. Hadi.
Kanka şu hadi. Kanka max max hocam. Max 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 hocam.
Aa, can geliyor, can geldi. Can geldi.
Max abi Max hadi Max hadi Max hadi Max.
Fullledim canını.
Hadi. Max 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 hadi.
Ya sikeceğim. Attı yine kanamayı ya.
Kanka hadi Max hadi hadi Max hadi.
At max. Max at artık. Sokacağım kasırgana.
Tamam ya. Kanka can basın ya. Kaçır Max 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 Max.
Sinirlendi. Sinirlendi kanka.
Kanka can Max sen can tut. Ben şu Max atacağım şimdi.
Tamam, atıyorum.
Hazır mısın? Max buraya Max Max yaptı.
Bir bok yapamaz amına.
Max atacağım. Kapı sekiz sıfır. On gün ben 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 Max hadi. Kanka ben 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 ben.
Tamam basıyorum. Delirme, basıyoruz ama.
Nasıl olacağız? Max atıyorum.
Ananı sikeyim.
Max atıyorum kanka.
Aa, canı gitti. Kanka son canı kaldı. Hadi hadi. Bitir.
Attım Max.
Bitti bitti bitti. Bu öldürüyoruz. Öldürüyoruz. Öldürüyoruz.
Hadi. Hadi. Sonunda be. Sonunda be.
Videonun şerefine.
Sonunda yendik, sonunda yendik ya.
Abi takımca oynadık abi. Yemin ediyorum takımca oynadık. Mükemmel oynadık abi.
Aynen kanka. Oy.
Ne oldu lan?
Abi oy oy oy.
Ne oldu lan ha?
Kanka yetiş. Kanka yetiş, yetiş, yetiş.
Ezan Taş istiyorum. Ezan Taş. Yedi seviye.
Kanka Kanka elli level oldu.
Ne oldu kanka? Elle oldu. Sen?
elli.
Kanka benim de çık artık yeter ya.
Çekmeyelim videoda.
Kanka videomu geçelim. Ben videomu başlayacağım.
Ne başlayacak?
Sen kapat. Kendine geçelim, sen kapat.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olup bildirimleri tümü açmayı unutmayın arkadaşlar. Sen de bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.